Designer's Curse diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oğlum oyunun niye müziği yok lan? Hadi geç abicim. Klavyenin ışığını da açık. Böyle koyalım. Her şey yerli yerinde. Hadi artık. Öyle iyi. Hadi lan. Sıkıcı başladı arkadaşlar oyuna. Bu ne? Gitmek istiyorum. İnsan bir giriş müziği koyar. Şimdi çok yüksek koymuş. Options. Hı? Gri herhalde olur yani. En iyisiymiş diye. Kalsın. Start new game. Continue'na tıklayamadık. Çünkü ilk defa oynuyorum. Garanti korku oyunu. Bakalım korkacağız mı? Hiçbir oyun, korku oyundan ağam şahım korkmadım ya. Daha anlık korkmuşumdur. Aa, bunu taşıyabiliyoruz ben. Bunu ne yapacağım şimdi? Eğilme var. Vaa, hızlı koşu bayağı iyiymiş arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Aa bak. Neyi unuttuk? Ekran parlaklığını efendim. Arttır, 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 arttır. Fulle. Tamam. Kapalı. Oğlum. Bu ne şimdi? Ha, parola lazım. Ben de anlık ittirince dedim herhalde yapamıyorum diye ama buradan geldik. E gidek bari bak. Ne güzel lan, her yerde aydınlatma var. Şu kapı açma muhabbetini sevmedim. Artık oyun sesini açalım bir tık daha.
Oğlum bu ne lan? Çok tatlı zombi yapmışlar yanına bak. Zombi mi yaratık mı? Aha ne o? Ne şifre bu değildir ama yine bir kameraya çekelim. Şifre buysa bulması çok basit oldu. Beklemez mi ya? Oğlum biz şu kitapları ellemeyek. Merhabalar. Kamera kayıtta bu arada. Aa, buralar niye böyle efendim? Buradan sonra bir yer var mı? Kapat bunları. Girdik zaten. Gitmeden önce şifreyi mi denesek? Şifre budur diye düşünüyorum. Kaç haneli olduğu da hiç gözükmüyor ama şifre neymiş? 3 1 4 2 1 6 8 9 3. Vallahi buymuş şifre. Tipe bak. Ya hiçbir şey yoksa niye boşuna açtın? Bu tip ne lan? Aa. Kabloya bakalım. İnsanlar Mesih gelmiş köye. Ha, anahtar için gelmişiz. Onu da öğrendiğimiz iyi oldu. Bak cep telefonu. Şimdi işler başlar diye düşünüyorum. Aa siktir. Burada zaten yaratık duruyormuş la. Ve de hareket de ediyor. Biz bundan kaçacağız büyük ihtimalle. Haydi bismillah. Bilinmeyene gidiyoruz.
Anahtarı aldım ya lan. Ya bu ne? Bunu sil. Inventor dedim yanlışlıkla. Yalnız bizim ışığımız yok. Saving. Kapıyı kapattılar. Arka taraftan. Door ne? Forges shoes ne demek anlamadım ya. Arkadan mı kilitli? Açıl baka. Bunun altına saklanabiliyoruz mu? Aa, saklanamıyoruz. Sıçtık. Aç bakalım. Ne bu ne? Niye böyle bir şey geldi? Sifona bas, basmıyordu. Asiktir, kapı açıldı bir yerde. Ha, kit de aldık o zaman. Kontrol room. Aa. Kapatma da varsa biz garanti sıçtık hocam. Burada bir şey yok. Bir şey yoksa biz buraya niye geldik? Can almak için. Neyse geri gittik bari. Kapat ananı. Kesin gelecek ha. Nerede bu? Kim lan bu? Ya Yusuf dur. Ha siktir. Burada. Kapıyı açarsan göt oğlansın. Onun geldiği yere geçelim. Anasının aş. Aa. Ha burayı kırmış. Burası açıldı. Ananı. Aa vurdu lan. Ne? Ben burada bir tur atarım. Vallahi tam. Aa zıplıyor piç. <laughs> Çok zevkli lan. Yeni zıplıyor.
Pokemon ver lan şunu. Onu indiriyormuşum. Daha yeni gördüm lan. Hiç korkunç değil bu arada ya. Eğlenceliymiş. Save'den başla söverim. Ne olur save'den başla. Saving yazıyordu aşağıda. Ha, saving'den başladım. Ananın. Bu arada bu odalara bakmıyor. Onu da ayıp. Biz canı aldık mı? Canı almadık ki. Demek ki almışız. Notebook. Bu arada zombi bize 3 atıyormuş. Hadi lan gitsene. Zombinin geçmesini bekliyorum ki gideyim ama zombi geçmiyor arkadaşlar. Ya şimdi görmemen lazım da neyse. Çok erken oldu. E ne oldu şimdi? Aa, saçma. Niye orada zombi gelmedi ben onu anlamadım. O gelince açacaktım orada. Yine aynı bok olursa söverim. Tamam bak. Bu ne? Burası hiç ellenmiyor zaten. Al şunu. Gir içeri. Gelmiş gibi yap, içeri gir. Gelir misin bu sefer? Bak yine zombi bug'a girdi hocam ya. Ana avrat söveceğim size. Girmemiş bu sefer.
Yavaştan kapıyı kapatayım. Hadi bu adam. Tur atmıyor musun sen? Arkadaşlar bak böyle bug'lı oyunda olunca da hiç hoşuma gitmiyor. Direkt çıkasım geliyor. Normalde bunun tur atması lazım ilkteki gibi. Aa, mal bak bizi görmüyor. Kapının arkasında göz göze geldi. Tamam bu sefer görmüyor. Şunu indirince ne olur? Kontrol room. Orası aşağıda kaldı. Ama aşağıya gitmeme izin vermedi oyunda. Evet. Yine sıçtık. Saklan buraya. Kontrol room. Rails. Aa siktir, o içeride kaldı şimdi. Orada tur atıyorsundur diye düşünüyorum. Eğer atmıyorsan kakayım sana. Görme. Seni gidi var. Geri mi döneceğim? Ananı avradını. Aa, biliyormuş lan burayı. Bir daha deneyeceğim. Ölürsem çıkacağım hocam. Vallahi zerre umurumda olmaz. O beni nasıl gördü ya? Sürekli sağa dümdüz geri mi gidiyor anlamıyorum. Düz gidiyor geri geliyor. Bunu aldım çünkü sıkıldım. Al şunu. Aç şunu. Geliyormuş gibi yaptım. Geliyormuş gibi yaptım. Şimdi onu açıp karşıya gideceğiz. Alttan gireceğiz. Bizim Bak adım sesi geliyor. Şimdi yakına geldi. Nerede tur atıyorsun başkan? Boyumuz da bir boka yetmiyor. Mal mal zıplamamız lazım. Bu nasıl oyun ya? Gelirse buraya göremez daha deminki gibi düşünüyorum. Saçmalığa bakın arkadaşlar oyunu. Oyunun müziğini kısamıyoruz mu ya? Yok. Kontrol. Kontrol ne? Onun bizim görmeden aşağı inmemiz lazım. Ananın normalde buraya gelmezdin sen ya. Ay vallahi görmeden kaçtım ha. Ne yapacağım ben? Locked. Şaşırmadım. Vallahi bunu sana bu şekil vurmayı düşündüm. Vurabilir miyim bilmiyorum ama. İdiot idiot. Aa, nerede ne bu?
Neredesin lan? Kesin anahtarı buradan başka bir yere de açmıyorsan ananı avradını senin var ya. Oyun bilendim sana. Başka nerede kapı vardı? Vallahi bilendim. Ya ananı avradını. Pokemon garı kaçıyor. Güzel fake attı. <laughs> Ben de çıkayım. <laughs> Çok zevkli arkadaşlar. Ama bu kadardı oyun. Vallahi uğraşılmaz. Bakalım hani bak save'e nereden başlayacak ona göre. Aynı yerdense hiç çıkıyorum oğlum, bana ne, Allah Allah. Hiç uğraşmam ben. Hani arkadaşlar Allah'a emanet. <laughs> Başka oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. <laughs>